Arap saçına döndüm.
Herkese selamlar. Planty ile benim için manevi değeri çok yüksek olan Arapsaçı bitkisini üretiyoruz. Hikayesine gelecek olursak, bitkilerle ilk uğraşmaya başladığım dönemlerde ninem senin elin uğurludur deyip bana küçük bir saksıda bu bitkiden armağan etti. Bakmaya ilk başladığımda ölecek diye çok korktum. Yaptığım bakım hataları yüzünden neredeyse tutmuyordu. Öldürmeniz o kadar zor ki balçık haline gelen toprakta bile yaşadığına ben şahidim. Elim uğurlu değildi ama ben bitkinin bakımını öğrenecek kadar ilgi alaka sahibiydim. Ve gördüğünüz gibi şu an rahatı yerinde. Bol bol üretiyoruz. Hatta yavruları kargolarımızla tüm Türkiye'ye dağıldı. Üretimi çok kolay. 3-5 santimlik parçalar halinde kesip güzel bir toprak karışımının üzerine koyuyoruz. Nemi yüksek, güneş gören bir yerde bir ay kadar tutuyoruz. Nemi eksilirse suluyoruz. Hepsi bu kadar. Planty çiçekli günler diler efendim.